Bunu da satın alabiliyor muyuz? How much? Mate XT? Wow, very amazing. Oo, hocam, Model X.
Semet Adamrış.
Seni seviyorum Türkiye.
Zerisi Tabroçuce.
Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Şu anda Çin'in Wuhan şehrindeyim arkadaşlar. Arkamda inanılmaz bir alışveriş merkezi var. Tabii ki de Çin'e gelmişken ne yapacağız? Teknoloji fiyatlarına bakacağız. İçeri girdim arkadaşlar videoyu çekmeden önce. Huawei, Xiaomi, Tesla, Apple, bilmediğim araba markaları da var ve inanılmaz uygun fiyata satılıyor. Bu videoda bütün teknoloji fiyatlarına yakından bakacağız. Sözü daha fazla uzatmayalım. Gelin şu AVM'nin içerisine girelim. Hadi bakalım. Şu anda ilk durağımız Xiaomi. Az önceki beyefendi burada çekim yapmama izin verdi arkadaşlar. Bakın bu arada arkadaki arabaları görüyor musunuz? Onlara da değineceğiz. Takipte kalın. Şimdi kamerayı bir çevireyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Xiaomi Store burası. Hani dedim ya videonun başında Xiaomi, Huawei, Tesla vesaire. Bu tarafa doğru baktığımız zaman Tesla'yı görebiliyorsunuz. Şu sol tarafta da Huawei var. Hepsine tek tek gireceğiz. Şimdi giriyoruz içeri. Bakalım. K80. Sevgili dostlar, ülkemizde satışı maalesef ki son zamanlarda pek mümkün değil. Ama bu Redmi K80'in farklı bir versiyonu da var. Redmi Note 15 Pro veya Redmi Note 14 Pro olması gerekiyordu sanırım. Şimdi bunun fiyatı şu şekilde. Bu videoda görmüş olduğunuz bütün fiyatları 5 ile çarpıyorsunuz ve sonrasında hesaplamayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu telefon 4000 yuan, yani 5 ile çarptığınız zaman yaklaşık 20.000 liralık bir fiyata tekabül ediyor. Bu büyük ihtimalle Redmi Note 14 Pro arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bu arada bugüne özel %20'lik de bir indirim söz konusu. Buraya doğru geldiğimiz zaman of of of, bak bu renk Türkiye'de yok abi. Xiaomi 15 Pro fiyatı yaklaşık 6000 yuan, 16 GB RAM ve 1 TB'lık modeli için arkadaşlar. Burada diğer Xiaomi 15 Pro'nun rengi bulunuyor. Peki gelelim o asıl soruya. Burada bir önceki model Xiaomi 14 Ultra var. 5500 yen. Bu arada kurgucu arkadaşımdan rica ettim. Hepsinin fiyatlarını Türkçe karşılığında sol alta yazıyor sevgili dostlar. Şimdi gelelim asıl olaya. Öf öf öf. Bunlar var ya, canavar canavar. Xiaomi 15 Ultra 7800 yen. Bu arada ben en top fiyatı söylüyorum. İşte 16 GB RAM, 1 TB depolama falan. Bir sonraki ürünlerde en baz versiyonu söyleyeceğim. 15 Ultra'nın en düşük fiyatı 12 GB RAM, 256 GB depolaması 6499 yen olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Mesela Türkiye'de satılmayan Xiaomi televizyonlar var arkadaşlar. Ya bu kadar bir olabilir mi ya? Bak mesela galiba aylık 75 yen mi? Bilmiyorum, hani bunu bir yazarız zaten. Görmüş olduğunuz gibi fiyat burada 6000 yen. Gayet güzel gözüküyor. Bu televizyonun fiyatı 2400 yen. 65 inç boyutunda gayet güzel gözüküyor. Xiaomi'nin hiç görmediğiniz bu ürünleri de burada satılıyor. Mesela kocaman devasa hava temizleyiciler var. Fiyatı 5600 yen. Mesela şöyle bir kliması var Xiaomi'nin, 2800 yen. Burada yine gri renkte işte sesli kontrol özelliğine sahip ve burada Wi-Fi'ye bağlanan bir model var. 3700 yen. Çamaşır makinesini bayağı merak ettim. Bak içini bir açalım. Gayet kaliteli gözüküyor bu arada.
Kaç paraymış? 2300 yen. Ey Xiaomi, bunu da mı yaptın? <laughs> Yani şu ankrastre seti gerçekten çok güzel gözüküyor. Tek tek fiyatları var arkadaşlar. Burada davlumbaz 3000 yen, işte fırın 1200 yen. Bir de fırını burada görüyorsunuz. Ocaküstü fırın 1200 yen bu arada. Normal fırında 5500 yen. Mesela buzdolapları var Xiaomi'nin, 4 kapaklı şu şekilde. 4000 yen. Abi inanılmaz ucuz değil mi ya? Hani Çin'de yaşayan bir adam 4000 yene Xiaomi'nin şöyle buzdolabını alabiliyor. Gerçekten çok inovatif gözüküyor. Burada farklı farklı Xiaomi'nin ürünleri var. Şöyle akıllı termoslar 200 yen. Bir speaker'ımız var 300 yen. Arkadaşlar, Xiaomi çalışanı bizim hesabı sordu. 2 million 2 point subscribers. Xiaomi'nin akıllı diş fırçası var. Bu arada gerçekten bunu alacağım. 600 lira arkadaşlar. Şu 600 lira çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Devam ettiğimiz zaman burada bir masaj aleti var. 329 yen. Xiaomi'nin akıllı kapı kilidi burada var arkadaşlar. 1400 yen. Son olarak sizlere Xiaomi'nin dizüstü bilgisayarlarını göstermek istiyorum. Mesela şöyle Redmi Book 14 var. 2024 model. 1,5 kilogram ağırlığında olduğunu görebiliyorum. Çincem biraz zayıf arkadaşlar. Kusura bakmayın. 18 saatlik bir pil ömrü var. Burada 2.2K çözünürlüğünde bir ekran söz konusu. Intel Core i5 büyük ihtimalle son nesil arkadaşlar. Tasarımı da bu şekilde gözüküyor. MacBook'a inanılmaz benziyor bu arada. Onu belirtmem gerekiyor. Redmi Book 14 diğer modeli de burada söz konusu. Bunun da fiyatı 4000 yen. Burada büyük bir laptop var. Redmi Book 16. Şöyle belki translate edersiniz diye göstereyim. Fiyatı 4599 yen. Ya bu telefon Türkiye'de yok. Redmi Turbo 4 arkadaşlar. 6550 mAh bataryası var.
It's very cool.
O beyefendi diyor ki bu baya güzel diyor. Soğutma teknolojisi iyi diyor. Bu şekilde Redmi Note 14 var arkadaşlar. Fiyatı 2000 yen. Yani 10.000 lira arkadaşlar şu telefon, şaka gibi, inanılır gibi değil ya. Yine Redmi Note 14 var. 1899 yen. Şöyle bir tasarım var. Bunu da satın alabiliyor muyuz? How much? <laughs> Arkadaşlar tatlılığa bakar mısınız? Çıldırmamak elde değil. Bu arada Çin o kadar sıcak ki terlemeden duramıyorum. Geldiğimiz mekanın ismi de Huawei. Ya bir şey diyeyim mi? Çok güzel yapmışlar. Huawei Store'a girdiğimiz esnada ortam bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir setup kurmuşlar buraya. Burada gerçekten çok güzel telefonlar var. Hemen mesela telefonlara bakalım arkadaşlar. Şu şekilde bir telefon var. Hi 70 olarak geçiyor arkadaşlar. Fiyatı 999 yani şu telefon 5000 TL. Bitti abi. Daha <laughs> söylenecek hiçbir şey yok. Gerçekten kafayı yemek üzereyim. Nova 12 var. Bu modeli hatırlıyorsunuz zaten sevgili dostlar. Devam edelim. Burada Huawei'nin televizyonları var. Görmüş olduğunuz televizyonlar epey güzel gözüküyor. Mesela şu televizyon 98 inç büyüklüğünde ve fiyatı şu anda 24.000, yani yaklaşık 125.000 liralık bir fiyatı var. Ve gerçekten görüntü kalitesi inanılmaz. Yakından hatırladığınız Watch Fit 3 var. Bu saat gerçekten Huawei'nin çok başarılı bir ürünü. Fiyatı 1000 yen. Devam ettiğimiz zaman burada FreeBuds 6i'yi görebilmek mümkün. Bu da 500 yen. Burada Nova 13 serisi var sevgili dostlar. Farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatları zaten şurada görüyorsunuz. 3699 yenden Başlıyor. Benim bayıldığım telefonlardan bir tanesi bu. Pura 70 Pro arkadaşlar. Yapay zeka özellikleri gerçekten çok iyi bu telefonun. Ve fiyatı şu anda 12 GB RAM, 512 GB depolaması olan modelde 5600 yen. Bu da gayet güzel. Burada Mate 70 Pro Plus var. İnanılmaz güzel bir telefon. HarmonyOS 5 yani HarmonyOS Next ile birlikte geliyor. Şöyle ekran tarafını sizlere bir göstereceğim. Gerçekten çok güzel gözüküyor telefon ve fiyatı 8400 yen. Huawei'nin şu anda 3'e katlanan telefonunu sordum. Bakalım getirecekler mi? Wow. Arkadaşlar, Huawei Mate XT şu anda kanlı canlı karşımızda. Çin topraklarında, Çin illerinde gerçekten çok güzel bir telefon, hatta tablet diyebiliriz. How much is it? Sevgili dostlar, fiyatı şu anda beyefendi gösterdi. Mate XT'nin fiyatı 22.000 yuan. Ya burada kullanılan ışıktan mıdır bilmiyorum ama sürekli güneş gözlüğü takasım geliyor AVM'nin içerisinde bile. Her neyse, şu anda geldiğimiz yer Tesla Store arkadaşlar. Bakalım bize izin verecekler mi? Ama ben şöyle bakın, gizliden gizliye şu yeni Juniper'in yanına bir gideyim. Yeni model Y. Bak bu renk Türkiye'de var mı hocam? Bu renk Türkiye'de yok diye biliyorum ben. İnanılmaz. Şöyle bir içerisine bakalım. Bir değişiklik var mı? Çünkü geçtiğimiz günlerde Türkiye'de bunu incelemiştik. Şu anda herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Arka tarafa baktığımız zaman gerçekten çok güzel bir tasarım bizleri karşılıyor. Tabii Çince çoğu şeyler. Oo hocam, Model X. Arka ekran, buradaki kapıların şu şekilde otomatik açılması, yarım direksiyon, buradaki ekran, burada görmüş olduğunuz küçük ekran, içerideki detaylar gerçekten çok güzel gözüküyor. Merak etmeyin, fiyatı hemen sizler için söyleyeceğim. Şuna bir basalım. Tesla'ların fiyatına bakmadan önce burada Tesla'nın wallbox'ları var. Hemen fiyatını söyleyelim. 7200 yene şu arkadaşı evinize kurabiliyorsunuz. Arkadaşlar, Apple'ın çevirisini burada kullanıyorum ben. Lütfen buradaki otomobillerin fiyatlarını söyler misin?
呃。
Wait.
你能告诉我这里的汽车价格吗？
Şimdi 3 tane otomobilimiz var. Tesla Model 3 burada. Bu arada Amerika'da inanılmaz uygun fiyatlı. Yeni Tesla Model Y'miz var ve en ileride de Model X var arkadaşlar. Çin'deki fiyatlarını şu anda beyefendi bizler için söylüyor. Arkadaşlar, Model 3'ün fiyatı 235.000 yuan. Şu görmüş olduğunuz otomobil bence Tesla'nın en başarılı otomobillerinden biri. Yeni Model Y'nin fiyatı ise 263.000 yen. Dostlar, en sonunda da Model X'in fiyatını sizlere söylüyorum. Tam olarak 703.000 yen. Bayağı pahalı bu arada. Okay, thank you so much. Çin'de yaşamak isterdim biliyor musunuz? Gerçekten samimi bir şekilde konuşuyorum ama insanlarla anlaşmak o kadar zor ki mesela bir şey soruyorum. İngilizce zaten çok zor biliyorlar. Benim İngilizcem zaten iyi değil ama hani çat pat konuşuyorum. Adamlar utanıyor, bir gidiyorlar falan, böyle başlarını önüne eğiyorlar. Garip. Şimdi geldiğimiz yer Samsung Store. Hemen şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Çok büyük bir dükkan değil arkadaşlar ama sizlere hızlı bir fiyat bilgisi vermek istiyorum. Şurada hemen Samsung Galaxy S25 Plus var. Fiyatı 5500 yen. Geliyorum babaya, 25 Ultra. Vallahi çok güzel gözüküyor. Fiyatı 9600 yen. Burada Samsung'un katlanabilir telefonu var. Yani Z Fold 6 değil bu. Hani çünkü burada bakın W25 yazıyor. Bunun fiyatı 18.000 yen. Şimdi hatırladım. Bunlar özel seri arkadaşlar. V25 Flip var. Fiyatı 9000 yen.
Z Fold 6 tarafına geldik. Görmüş olduğunuz gibi Samsung'un katlanabilir telefonu şu anda 15.000 yene satılıyor. Watch 7'yi burada görebiliyorsunuz. Tasarımı oldukça şık. 1800 yen. Biraz daha devam ettiğimiz zaman Flip modelleri görebiliyoruz. Z Flip 6'nın fiyatı 7700 yen. Kulaklık almak isterseniz 900 yen. Gayet ucuz arkadaşlar bu arada. Samsung'un laptopları var bildiğiniz gibi. Ülkemizde pek fazla göremiyoruz bu laptopları. Hatta kalemle birlikte de çalışabiliyor ve total fiyatı kalemle birlikte 12.600 yen. Bakın yeni tanıtılan Samsung Galaxy A56 5G var. Bu yapay zeka ile çalışabiliyor. 2800 yen. Bu da gayet uygun fiyatlı. Son olarak S24 serisine bakalım. Mesela S24 Ultra 8200 yen, S24 Plus 5700 yen, düz S24 ise 5100 yen sevgili dostlar. Evet, buradan çıkalım. Biraz da Apple Store'a doğru yolculuk yapalım. Thank you so much. Ya bu arada merak edebilirsiniz. Abi Çin'e gittim, bir tişört, bir pantolon fiyatı var mı diye çok hızlı gösteriyorum. Ya bakın şöyle bir tişört, normal basic bir tişört 150 yuan. Hani 5 ile çarptığınız zaman çok mantıklı değil yani burada kıyafet alışverişi yapayım, işte ayakkabı alayım vesaire. Zaten birçok markanın orijinal ayakkabılarını bulamıyorsunuz. Çok fazla replika var. Onu da belirtmiş olalım. Bu arada geldiğim AVM inanılmaz güzel tasarlanmış. 7 katlı bir AVM. Mesela birinci katta teknoloji mağazaları var. İkinci katta sağlık. İşte üçüncü katta ne bileyim yeme içme olabilir. Dördüncü katta farklı farklı şeyler var. Bu arada bir teknoloji mağazası buldum sevgili dostlar. Burada da Apple'ın yetkili mağazası var tabii ki de. Mesela hemen fiyatlara bir bakalım. iPhone 16 Pro Max'ten tabii ki de bahsediyoruz. Fiyatı şu anda 9299 yuan sevgili dostlar. Çarptığınız zaman çok da mantıklı bir fiyata gelmiyor çünkü Türkiye'de IMEI kaydı epey bir fazla. Mesela iPhone 16 Pro'ya baktığımız esnada daha uygun fiyatlı olduğunu görebilirsiniz. 7300 yenlik bir fiyat etiketi bulunuyor sevgili dostlar. Bu arada 256 GB'lık modeli için geçerli. Biraz daha böyle bataryam yüksek olsun, daha büyük bir ekranım olsun derseniz iPhone 16 Plus'ımız var. O da tam olarak 6000 yen ile karşımıza çıkıyor ve son olarak iPhone 16 şu anda elimde, fiyatı tam olarak 5200 yen. Yani bilmiyorum, bu fiyatlar hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazarsanız sevinirim. Mesela HomePod mini'ler var. Fiyatlarını hemen sizlere toplu bir şekilde göstereyim. 16 Pro Max'lerin fiyatı, HomePod mini'nin fiyatı vesaire burada söz konusu. Devam ettiğimiz zaman farklı farklı saat çeşitlerini görebiliyorsunuz. Ben başka bir aksesuar var mı diye bakıyorum ama mesela AirPods Max'i burada görebilirsiniz. 4000 yuan'a satılıyor. AirPods Pro. AirPods Pro ikinci nesil 1900 yen. Bu da gayet ucuz bu arada arkadaşlar. Yani Türkiye fiyatıyla kıyasladığınız zaman IMEI kaydı vesaire zaten olmadığı için gayet uygun fiyatlı. Bakın arkadaşlar, kullandığı ürün direkt olarak çeviri cihazı. Oradan yazıyor. Ben buradan görebiliyorum.
你好，请问你是在录 vlog 吗？
Bakalım ne yazmış?
Hello, may I ask if you are recording a vlog?
Yeah, I can take video for my YouTube channel.
这太酷了！
That is so cool.
We have a 2 million subscribers on YouTube. We have a big popular in Turkey. We are our channel.
我们在土耳其非常受欢迎。 Your account?
Arkadaşlar hesabı görmek istedi. Hemen gösterelim.
您说的太好了，
That is just incredible. You have said it so well.
Nice to meet you so much. You are best guy.
高兴认识你，你是最棒的人。
见到你真的很高兴。
Çinliler gerçekten bizden <laughs> çok ileride yaşıyorlar. Yani adamın kullandığı cihaz müthiş arkadaşlar. Yani saniyeler içerisinde bir Çinli ile anlaşmayı başardım. Bunu da Apple'ın bir mağazasında gördüğüm için ayrı mutluyum. Şimdi kameramı çevirdim sevgili dostlar. Yeni tanıtılan MacBook Air'lar burada var. Mesela hemen şöyle fiyatlarını sizler için göstereyim. M4 işlemcili MacBook'lardan bahsediyoruz. 16 GB RAM, 512 GB depolaması olan model 13.000 yuan. 14 inçlik MacBook Pro'dan bahsediyoruz. M4 Max olabilir bu arada. Şu Çince'yi bilmiyorum. M4 Max olabilir. Diğerine baktığımız zaman 17.000 yuan. Şu Air'lara ben bakmak istiyorum. Çünkü M4 işlemcili MacBook Air Türkiye'de şu anda yaklaşık 50-60 bin lira bandında. Hemen bakalım. Fiyat şu anda 10.000 yuan sevgili dostlar. 16 GB RAM, 256 GB depolaması olan model için.
Semet Adabrıç. <gasps> No.
Seni seviyorum Türkiye.
There is a temperature J.
Thank you so much. Thank you.
No thanks.
Thank you.
Bye.
Gerçekten çok samimi insanlar ama çok utangaçlar. Onu da söylemem gerekiyor sevgili dostlar. Ve geldik videonun sonuna. Çok keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Valla fiyatlar da bence çok iyi. Hani giyim kuşam konusunda pek yeterli olduğunu söyleyemem. Ama teknolojik ürünler konusunda zaten bir teknoloji ülkesi olduğu için fiyatların oldukça makul bir seviyede olduğunu belirtmem gerekiyor. Şu alt kameradan kendimi de gördüm. Bayağı yorulmuşum arkadaşlar. Videoya bir like atmayı unutmayın. Şimdi yorum sırası sizde. Yorumlarınızı okumaya gidiyorum. Çin'deki olan biten her şeyi anlatmaya devam edeceğiz. Takipte kalın. Hoşça kalın.